Beyler, bugün size 3 tane süper ötesi kanal tanıtacağım. 3 tane kanal tanıtacağım. İlk önce benim kanalıma geliyorsunuz, zaten bu videoyu da benden izliyorsunuz. Sonra benim kanallar kısmına gelip buradan iki tane kral görüyorsunuz. Birinci kralı açıklayayım. Birinci kral V7 Gamer, benim arkadaşım olur kendisi. Çok kaliteli içerikler çekiyor. Bakmanızı öneririm. Abone olmanızı da kesinlikle öneririm. Gerçekten hak ediyor çünkü. İkinci olarak mobil manyakları var. Bu kanal da harika bir kanal. Ben bu kanalla önceden arkadaşlık etmiştim ama bayağı öncedendi. O yüzden kendisi beni unutmuş aslında. Bak, burada mobil manyaklarına sesleniyorum. Kardeşim, ben sana çok güzel davranmam, çok hiç kızmadığımın sebebi benim önceden şey olmandı. Kreşten arkadaşımdın galiba çünkü sesin ona aşırı benziyordu. Galiba tanıyordum ben seni. Gördüğünüz gibi mobil manyakları da burada. İkisine de abone olun. Aşırı güzel. Şimdi üçüncüsü geliyor. Üçüncüsü ise Deadhead. Evet, ben. Evet. Beraber bana da abone olmayı unutmayın. Ben de güzel videolar çekiyorum. Özellikle en iyi videom buydur. Gösteriyorum. En iyi videom bu.
Arkadaşlar, bugün sevgilimi korkutacağım. Sevgilim yoktu.
Beyler, birisinin bir sözü vardı da unuttum şimdi o kişiyi. En iyi videolar kalitesi düşük videolardır. Harbiden Vine'larda aynı öyle ya. Vallahi. Beyler, bugün 3 tane kanal tanıttım. Birincisi V7 Gamer, ikincisi Mobil Manyakları, üçüncüsü ise ben. Ben birazcık kaba oldu. Deadhead diyelim biz ona. Evet. Bunlara abone olun yani. Harbiden güzel kanallar, hak ediyorlar. Hadi bay bay.